Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün doğum günüm ve arkadaşlarımın bana yaptıkları doğum günü hediyelerini açıyorum. Bu arada Allah tabletim düştü. Şu arkadaki şeylerden dolayı kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir hediyemizden başlayacağım. Bunu sevdim bayağı bir. Şuralarını falan ama ben boyadım. Şu aç yazan yerdeki şu çizgileri, şu kalpleri falan hep ben yaptım. Şu yandaki şu resimleri de ben yaptım. Ama şimdi asıl açılımını göstereyim. Bu iki şekilde açılabiliyor ama arkadaşım bana böyle aç dedi. Ama şöyle de açılabiliyor. Şöyle. Böyle de açılabiliyor ama bence de onun dediği gibi. Bunu koyalım şimdi. Böyle bir hediyemiz var. Bu böyle değildi. Şimdi düzünü yapmaya çalışacağım. Bunu yapmak çok zor. Böyle düz şekilde yapmak. Şöyle. Şöyle yaptım, tam yapamadım. Şöyle şuradan çekiyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. İyi ki doğdun. Nasıl yapmıştım ya? Bu hediyemizin de şurasını yaparsam. Tam yapamadım, o yüzden koyayım. Şöyle o arkadaşımın yaptığı böyle bir kutu var. Çilekli şeker diye. Onun içinden bu bilezik çıktı. Bu hediye en sonki hediye. Onu da bu hediyeleri yapan arkadaşım verdi. Şimdi diğer başka bir arkadaşım yapacağı hediyelere geçeceğim. Böyle bir şey, hediye süsü. Şöyle bunun çıt çıtlı poşeti vardı. Bunu ben boyadım bu arada arkadaşlar. İki tane de sticker verdi. Ama onları kaybettim. Çıt çıtlı poşetinde. Ve böyle bir pankart. Buraya verdiği stickerleri yapıştırdık. İkisini de kaybettim. Şöyle şuraları yanları vardı ama ben şu kestim makasla daha güzel olsun diye. Başka hediye var mı bakıyorum. Başka hediye yok. Şimdi en iyi hediyeye geçiyoruz.
Şu hediye, şu pembe kartı falan yapan arkadaşımın hediyesi. Çok güzel unicornlu bir kalemlik. Bunu kullanacağım. Benim önceden de unicornlu kalemliğim vardı ama bunu kullanacağım. Şöyle içlerini de göstereyim. İçinde kalem yok ama. Ben gerçekten bayıldım buna. Eski kalemliğim de unicornluydu ama artık hep bunu, yani hep değil, bunu yarın mesela bununla gideceğim okula. Şöyle içi böyle. Mükemmel. Çok iyi arkadaşlar. Ben gayet bayıldım. O zaman hoşçakalın. Doğum günün kutlu olsun yazar mısın lütfen yorumlara? Seni seviyorum. Bay bay.